Bir adam var, kalbi sadece vatan için atmış bir adam. Öyle bir adam ki tarihin akışını değiştirmiş ve milletinin de kötü talihini. Bir adam var, cepheden cepheye koşarken üç bin üç yüz doksan yedi kitap okumuş. Öyle bir adam ki dünyanın baş öğretmen sıfatlı tek lideri. Bir adam var, dil bilimci, tarihçi, antropolog, sosyolog, yazar, asker ve devlet adamı. Hepsi tek bir adam. Öyle bir adam ki bir kalıntıdan yepyeni bir ulus çıkartmış. Bir adam var ki unutulmaz. Türkiye Cumhuriyeti kadar büyük bir eser bırakmış. Öyle bir adam ki biz ne zaman unutursak, işte o zaman.
Seni unutmak mümkün mü atam?
Burada toplanma sebebiniz benim oğlumdur. Oğlum bugün öldürüldü. Kıytırık bir morlu çete yüzünden oğlum can verdi. Ben bunun sadece bir çetenin üzerinde olduğunu ve çetenin kendi rızasıyla oğlumu öldürdüğünü düşünmüyorum. Bay Roswell, bunun başında biri var. Benim istediğim her şeyi yapabileceğimi biliyorsanız, oğlumu öldüren gerçek kişiyi bulduğumda ona neler yapacağımı az çok tahmin edin. Bakın baylar, en son kardeşim ölmüştü ve hapisteydi. Onu öldüren kişi Provenzano şu an deniz altında, ayağınızı denk alın. Ve kim yaptıysa karşıma çıksın hemen.
Alvaro, bu adamlar yine bir şeyler yapacak. Aklınca beni korkutuyor.
Ha, Roberto Capone ha? Büyük lokma Galbero, dikkat et.
O benim kılıma zarar veremez.
Öyle yas tutacak, kırk gün bekleyecek birisi değil Galbero.
Burada patlatılmadık depo, öldürülmedik adam bırakmayın. Biz boş adamlar değiliz. Roberto bunu öğrenecek.
Selamlar, tekrardan Reaction Roleplay'deyiz. Mekana geldik. Dostumuz düşmanımız zaten belli. Elkoyer,
Buyurun Sayın Capone.
herhangi bir gelişme var mı?
Evet, istediğiniz üzere maden bölümünü açtırdık. Ve adamlarımızdan birkaç tane sanırım gördüğü üzere Provenzano ailesinde Lynch Provenzano işletmeleri yapan şahıs sorumlu o bölgede sanırım sigara içiyor veya oraların hisselerini satın almak için o alanda duruyorlar. Yani istiyorsanız onları paket edebiliriz.
Pekala, adamları paketleyin. Kimse görmesin. Oraya doğru yönelelim.
Tamamdır efendim. İşi biz mi halledelim yoksa bizzat gelmek istiyor musun?
Bizzat ben sıkacağım kafalarını.
Nasıl emrederseniz.
Duydunuz gençler, Provenzano'lardan birkaç tanesi şey yapmış, biz madenciliği şehirde açtırdık hani insanlar para kazansın çalışsın diye. El sallandı, araba geliyor. Ben bu sefer öne oturacağım Elkoyer. Kapımız da açıldı, binelim bakalım. Allah Reaction'da genel olarak turuncu bir e, renk kombinasyonuna sahip. Hood olsun, Map olsun. Şöyle hatta göstereyim. Yani genel olarak turuncu bir sunucu. Şimdi gideceğiz. Ne olacak bilmiyorum. Kim yakalanmış mevkisine? Adamımızı öldüren kişi bu mu? Sorguya mı alacağız? Biz en iyisi gidelim. Savaşta olan da uzun namlulu silahın bacaklarımın arasında duruyor diye bir emot verdim. Hani bu sizin anlayacağınız dilden söyleyeyim. sıfır birde koyuyorlar ya keleşi böyle bacak aralarına. O misal.
Provenzano'lar aracın arkasında şu an sanırım sigara içiyor.
Pekala.
Operasyonu başlat. Gelin isterseniz bir bakın. Siz fazla gözükmeyin. Arka, arka bölgeleri inceleyin. Komple olma.
Birden gece oldu bu arada.
Şu gördüğünüz Mercedes işte orada.
Hmm. Pekala. Uzun süredir beni görmüyorlar. Herhalde beni tanımazlar ha, ne dersin? Biraz değişiklik yaptık.
Sayın Capone, emin misiniz?
Merak etme. Yaklaşık üç sene oldu Elkuer. üç seneki önceki halimle şu anki halim arasında biraz fark vardır ha?
Siz nasıl isterseniz. Provenzano'ları sanırım çok özlediniz.
<laughs> Evet tabii ki de. Benimle birlikte gel, tamam mı?
Tamamdır. Arkadakiler siz sadece izleyin. Aksi takdirde ateş ederiz.
Madencilik mesleği de var ha bu arada gençler. Haberiniz olsun. Buradan gelip yapabilirsiniz. İyi denk geldi.
Efendim bu çok riskli.
Elkuer. Sakin ol. Ay, bir araç daha geldi ha. Sorun değil. Hey, senin adın Jonathan, tamam mı? Ben de Louis.
Jonathan mı? Peki efendim.
Evet. Bayağıdır eğlenmiyordum Jonathan. Şöyle bir yaklaşalım bakalım. Lines ve Elwoodka. Merhabalar, yolumuz buradan geçiyordu da arabamız ileride bir arıza yaptı. Yardımcı olabilir misiniz acaba? Ben Louis, bu arkadaşım Jonathan. Tabii, nerede dedi. Azıcık ileride. Ee, tabii sizin de şeyiniz varsa biz arkaya binelim dilerseniz. Araçta takip edelim. Araçta ne takip etmesi lan? Biz size tarif ederiz yerini. Hemen yakında. Giriş tarafı. Jonathan hadi arkaya geç.
Peki e, Louis.
Evet Jonathan. Biraz daha ileride.
İleride sağda hemen. Evet burada.
Şimdi sakin olun baylar. Yavaş hareketler, tamam mı? Sakın benim canımı sıkmayın. Ta- tamam dedi. İnin bakalım araç. Tamam. Öndeki Mercedes'e doğru ilerleyin. İlerleyin. Devam et. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi olduğun yerde kal serseri. Yan yana geçin. Güzel. Adamların üzerlerini arayın. Hey, olduğun yerde kal. Silahlarını alın. Bu arkadaşlarla biraz sohbet edeceğiz. Tamamdır. Bu heriflerin ellerini bağlayın. Ve yanıma getirin. Burada ne yapılıyormuş ki?
Ellerini bağlayın.
Bu ne? Hoş geldiniz. Kazma mı? Ha, okey. Tamam. Bu o işe yarıyor.
İçeriye.
Kazmayı buradan alıyorsunuz gençler. Karşıma gelin.
Sizi, sizi yalvarırken görmek istiyorum. Hadi dediğimi yap.
Dediğimi yap.
Abo, bir yalvarsınlar bakalım. Evet baylar. Şimdi benim kim olduğumu öğrendiniz.
Dizinin üzerine çök.
Roberto kapının önündeyken dik duramazsın aşağılık. Dizlerinin üzerine çök. Hemen. Yankı yaptı lan bağırınca. Güzel. Kendimi tanıtayım. Arkadaşlar bahsetmiştir. Ben Roberto Capone. Hani şu adamını şehrin ortasında kafasından keserek infaz ettiğiniz kişi. Onlardan biri siz miydiniz? Kaşları çatık, sinirli, gergin bir şekilde şahısların kellesini incelemekte. El Kuer. Evet bizdik diyor. Kaşlarını çatar dedik. Aynen öyle. Jonathan. Aynen öyle. Bizzat ben kestim diyor. Pekala. Sen. Adamımı öldüren kişi. Bunu sana kim söyledi? Teşkilatınız neye dayanıyor? Bağlantılarınız kimler? Canını bağışlamam için bana bunları vereceksin. Ha bu arada diğer arkadaşla işimiz yok. Konumuz sensin. Aa, Vincenzo söylemiş lan. Luciano'nun oğlu demiş. Seni infaz edecek. Bak şimdi bilmediğin bir şey var dostum. Evet, onunla bir düşmanlığımız var. Ve düşmanlıkta ben kazandım. Birimizin kanı dökülecekti. Ve bu alemde bu işler böyle yürür. Sen de iyi bilirsin ha? Sen de bu cesedi arabaya koyun. Birazdan dostumuz onların yerini bize söyleyecek. Sonra gidip oranın önüne atın. Ve bizzat kafasını ve testislerini kesin. Testisler adamın ağzında olsun. Evet bilirim. Ama emir emirdir. Ben ne dendiyse onu yaptım. Evet dostum, emir emirdir. İşte bu yüzden hayattasın. Sadık bir adamsın. Ve bana da sadık olacaksın. Öyle değil mi? Unutmayın, testisler kopmuş kafanın ağzında olacak. Katananın elli santim olduğu gözükebilir. Eyvallah. Hayır, sadık olmayacağım. Göreceğiz evlat, göreceğiz. Şimdi ölen arkadaşın. O arkadaşının testislerini ağzına vereceğiz. Sonrasında bize adamların yerini söyleyeceksin. <laughs> Katananın üzerinde düşman götüne yazmaktadır. Şu katanayı görüyor musun? Onun üzerinde bir yazı var. Altınla işlettim.
Görüyor görüyor.
Bakmak ister misin ne yazdığını? Bak gördün mü? Düşman götüne. Şu an benim düşmanım gibisin ha? İster misin bunun yaşanmasını? Ama şunu unutma evlat. Seni öldürmem. Acı çektiririm. Öleceğin zaman dururum. Seni kimsenin bilmediği bir mahzene atarım. Tıpkı bir koğuş gibi. Her gün farklı işkenceler görürsün. Ve inan bana bu işkenceler bir insanın istemeyeceği her şeye dair. Pekala, penisin ucundan toplu iğne sokmama ne dersin? Her gün sabah kahvaltısı niyetine. Yaklaşık bir yıl sürebilir. İnsan anatomisi acı eşiği yüksek de olabiliyor, düşük de. Önce bunu ölçeceğiz. Seni öldürmeden senelerce sana işkence yapacağız. Benliğini unutacaksın. Sana gerçekte var olmayan belli başlı rakamlar göstereceğiz. Harfler göstereceğiz. Beynini yıkayıp sana farklı bir şeyler öğretmeye çalışacağız. Elimizden kurtulsan bile kimseye derdini anlatamayacaksın. Dilin kesilecek. Tek gözün oyulacak. Tek başına sidik bile yapamayacaksın. Bunun olmasını ister misin evlat? Çünkü ben düşmanlarıma bunu yaparım. Ve bu yüzden işlerim her zaman kusursuz.
Capone sanırım şimdi sizi daha iyi tanıdı.
Henüz tanımadım. Henüz tanımadı. Tamam söyleyeceğim dedi. Gülümseyelim. İşte böyle bak. Aynı dili konuşabiliyormuşuz ha. Şimdi adamlar kaç kişi? Silah güçleri ne durumda? İstihbaratımıza nereden ulaştınız? Aramızda muhbir varsa bunlar kim? Bunları bana söylersen Uçak biletini alır, pasaportunu yeniler ve seni buradan gönderir. Hey Drake, telefonunu çıkar. Adamın söylediklerini kayıt altına al. Eğer ileride bizi satarsa bu video elimizde olsun. Drake iç cebinden telefonu çıkartır.
Evet.
Provenzano on kişi, silahları o kadar iyi değil ama silahları var. Güzel, demek on kişi. Söylesene ha Elkoyer, bu adamlar sokak çetesi olmuş gibi biraz.
Provenzano on kişi mi? Bana yalan söylüyor gibi geldi.
Bilmiyorum, önceden dişime dokunacak bir rakipti. Bizzat kendisini öldürmeden önce.
Efendim, bence bu adam yalan söylüyor.
Pekala, baş parmağını kes. Bakalım canı acırken yalan söyleyebiliyor mu? Biraz acımasız olacağız beyler. Adamın oğlu intikam almaya gelmiş. Tam, tamam doğruyu söyleyeceğim diyor. Ama artık çok geç. Parmağın kesildi bile. <laughs> Elkoyer düşman götüne yazılı katanayı sertçe. <laughs>
Efendim, beni biraz kan tuttu.
Elkoyer kan mı tuttu? Sen bilirsin prenses. Evet evlat, şimdi artık doğruları konuşmanın vakti geldi. Bana yalan söylemeyi düşünmek bile senden bir parçanı alır. Elkoyer baş parmağını alır ve cebine koyar. Provenzano otuz kişilik ve silahları güçlü. Peki ya benim istihbaratımı kimden aldı? İçimde hain var mı? İşimizi kim verdi? A- adamımın ihbarını kimden aldınız? Bana bir isim ver. Seni yeni bir ülkeye yerleştireyim. Olmayan parmağında senden bana bir hediye saklayacağım.
Ne?
Şart. Elkoyer.
Efendim bir saniye hemen. Roberto Capone seni çağırıyor. Fazla uzaklaşma, yanımda kal. Capone. Şahıs burada. Ne yapmam emredersin?
Şart, biraz bana yaklaş.
Duydun.
Kişinin sigarasını al, elinden alır ve dumanlar dedim. Zaten şu an içiyordum. Bir role katayım onu. Şimdi şart. Sigara içmeni hiçbir zaman istememiştim bilirsin. Sağlığa zararlı. Bu adamı tanıyor musun? Ellerim titremekte diye emot verdi. Ben de sigarayı dumanlıyor dedim. Hani aralıklarla içiyoruz. Hey bu gözler benim gözlerim, tamam mı evlat? Ben istediğim zaman gördün. Diz çöktürün buna.
Bağırma.
Bu köpeğin yanına geç.
Bana koy değil ama.
<laughs> Şimdi sana bir söz vermiştim dostum. Sana yeni bir pasaport, yeni bir hayat demiştim. Öldükten sonra yeni bir evcil hayvan edineceğim. Onun adını senin adını vereceğim. Ve bu hayvan cins olacak. Ona bir pasaport çıkartacağım. Ve hayvansever bir aileye bağışlayacağım. Ben sözümü tutmuş olacağım evlat. Sana gelince şart, bahçemde hep bir ağaç olmasını istemiştim. Ne dersin? Hayatını bir ağaç olarak yaşamak ister misin? Tabii tohumların arasında küllerin olur. Götürün bu adamı buradan. Bahçemde bu adamı ağaç olarak görmek istiyorum. Cehennem çiçeklerinin tohumları vardır Elkoyer. Onlardan istiyorum. Elkoyer, adamlar işi halletsin. Biz gidelim. Satın almak istemiyorum. Ha, gitti zaten. Ya gençler, hikaye modunda gidiyoruz demiştik.
Efendim, şu arabayı ne yapalım?
O arabayı yakın. Ben şurada bir sigara içeceğim.